Can Suyu, Nur Ağacı. Metin Yusuf Ziya Özkan. Yöneten Ömer Parlak.
Dördüncü bölüm.
Molla Fethullah, medresede okunması şart olan kitaplardan sorular sorar. Sorduğu bütün sorulara eksiksiz cevap alır. Bu sırada orada bulunan alimler de ilgiyle bunu takip ederler. Herkes hayretler içindedir.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kaç yaşındasın sen?
On üçü bitirdim efendim.
Allah Allah. Allah Allah. Zekana diyecek yok. Fevkalade bir zekaya sahipsin. Peki hafızan nasıl acaba?
Elhamdülillah.
Bak şurada bir kitap var. Onu alıver.
Evet gördüm. Makamat-ı Haririye.
Ondan bir sayfa açacağım. Bakalım ne kadar zamanda ezberleyebileceksin.
Buyurun efendim, istediğiniz yeri açın.
Evet. En zor yeri buraları. Çalış bakalım kaç tekrarda ezberleyeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Takip etmek ister misiniz?
Oo, bir kere de okudum.
Olur şey değil. Nasıl olur?
Bu kadarına da pes yani.
Ezberledin mi?
Evet efendim, takip edin lütfen.
Kaç kere okudun peki?
Bir kere ya okudu ya okumadı.
Okudum. Bir kere okudum.
Ver kitabı bana.
Buyurun.
Hemedani dokuz yüz altmış sekiz yılında İran'da Hemedan şehrinde doğmuş. Adı Mehmet. Künyesi Ebu'l-Fazl. Lakabı Bediüzzaman'mış. Makaleleriyle edebiyata yeni bir tür kazandırmış. Mektupları pek ünlü. Devlet adamlarına da harika mektuplar yazmış birisi. Bu mektupları daha sonra risale haline getirmiş.
Lakabı Bediüzzaman olan bu Ebu'l-Fazl, ilk eğitimini babasından almış evladım. Güçlü bir hafızaya sahipmiş. Neşeli, arkadaş canlısı, alçak gönüllü, geniş kalpli, sözünün eri bir insanmış. Güvenilir bir hadis ravisi olarak da bilinir. Bu kadar yeter mi?
Allah razı olsun efendim.
Ben seni işte bu zata benzettim. Bu Bediüzzaman'a o kadar benziyorsun ki. Hayret. Eğer izin verirsen, talebem olduğun sürece sana böyle hitap edeceğim. Ne dersin?
Estağfurullah efendim.
O günden sonra Molla Said'e önce şu Bediüzzaman'a benzeyen genç var ya denilir. Çok geçmeden de Bediüzzaman olarak anılmaya başlanır. Sıfat, mevsufun yerine geçer. Bediüzzaman'ın ünü kısa zamanda Siirt ve çevresine yayılır. Siirt alimleri kendisini münazaraya davet ederler.
Ben efendimize söz verdim. Kimseye soru sormayacağım. Soru sormaya iznim yok. Eğer uygun bulursanız münazara için bir teklifim var.
Münazara dediğin nedir? Nasıl yani? Ne münazarası anlamadım ki.
Tamam, susun lütfen. Mesele anlaşıldı. O zaman soruları ben soracağım. En güzel, en iyi, en tatmin edici cevabı kim verirse o kazanır. Tamam mı?
Tamam tamam olabilir.
Evet, tabii.
İşte bu kadar.
Evet. Tamam. Sor.
Hadi sor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sorulan suallere herkes kendince cevap verir. Fakat Bediüzzaman'ın verdiği cevaplar herkesi hayrete düşürür. Çok başkadır. Sıra dışıdır. Ona doğru bir muhabbet meyli oluşuverir. Gönüller ona kayınca bazıları bunu çekemez. İlimde yetersiz kalanlar kaba kuvvete başvurur. Çıkmak üzere olan kavga halkın müdahalesiyle yatıştırılır. O günden sonra caydırıcı bir unsur olarak yanında hançer taşımaya başlar Molla Said.
O ne Bediüzzaman? Molla Said? Nasrettin Hoca gibi sen de yazı hatalarını düzeltmek için mi taşıyorsun onu?
İcap ediyor hocam. Bazen bulunması gerekiyor. Bir Osmanlı paşası ne demiş? Hazır ol cenge. Eğer istersen sulhü salah.
Bediüzzaman çok meşhur oldu hocam. Her tarafta mollalar Said'i meşhur diyorlar ona.
Dikkat çekmek her zaman iyi olmuyor işte.
Haklısınız efendim. Oldu bir kere.
Sen artık kendi medreseni kurabilecek seviyedesin evladım. Biliyor musun?
Bunu benim bilmem yeterli mi sizce?
Şimdi de sen haklısın Molla Said. Evet Bediüzzaman. Şimdi de sen haklısın.
İnsanoğlu tuhaftır. Hak ve adalet nimetleriyle beslenmeyince daha da tuhaflaşır. Enaniyet kalpleri bozar. Muhabbeti adavete çevirir. Bediüzzaman'ın namı çevreye iyice yayılınca birileri ona farklı bir ders vermeye karar verir. Bazı hoca ve talebeler Bediüzzaman'ı Şeyh Nakkaş Camii'ne davet ederler. Herkes kitabı ile birlikte bir de değnek alır. Camiye gelirler. Niyet bozuktur.
Efendiler, bir şey hayretimi çekiyor. Kitapların münazara için olduğuna şüphe yok. İyi de ya bu sopalar niye?
Bunların niyeti kötü Said.
Onu sopa faslına geçince anlayacağız.
O zaman anlamak geç olmaz mı?
Korkmayın. Önce sorularını sorsunlar. Nasılsa ben onlara soru sormayacağım. Belki sopalara fırsat kalmaz.
Sopalar konuşursa halk da karışır işe. İş büyür o zaman.
Bir çaresine bakarız. Allah büyüktür.
İlim faslı tamamlanır. Bediüzzaman ne sorulursa pek güzel cevaplandırır. Dinleyenler tatmin olur. Söz biter. Art niyetliler devreye girer artık. Sopalar ele alınırken halk duruma müdahale eder. Her şeye rağmen Bediüzzaman'ın medrese ehline ve talebelere muhabbeti bambaşkadır ama.
Bir dakika beni dinler misiniz? Ben talebe ve medrese ehli arkadaşlarım tarafından öldürülsem, telef olsam bile ilim ehlinin işlerine halkın karışmasını istemiyorum. Size gelince. Evet, siz talebe ve hoca kardeşlerim. Gelin beni öldürün. Lakin ilmin izzetini, haysiyetini muhafaza edin. Şunu herkes bilsin ki mücadele ve münazara için her an, her yerde hazır olacağım. Bütün sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ama hiç kimseye sual sormayacağım. Kimseyi taciz etmeyeceğim.
Efendim, bağışlayın ama bir mesele var.
Meselelerinizi, müşkillerinizi bundan sonra Bediüzzaman'la çözeceksiniz efendi. Bundan sonra söz onun.
Bu, bu başka bir mesele efendim.
Ne olursa olsun, işte Bediüzzaman. Ne yaparsanız yapın.
Efendim, mesele Bitlis'le alakalı.
Bitlis onun vilayeti. Daha iyi ya.
Efendim, Bitlis'te alimler ve talebeler arasında geçimsizlik varmış. Bitlis'teki Mehmet Emin Efendi ile Hizan şeyhlerinin arası açılmış. Talebeler acımasızca birbirlerine dil uzatıyorlarmış.
Şeytanın başka ne işi var efendi? Şeytanın başka ne işi var?
Aklı başında birinin ikazına ihtiyaç varmış.
Bunun aklı başında değil mi peki?
Öyle demedim efendim.
Bu yaşta gencecik bir delikanlı olarak Molla Said'in onlara ikaz etmesi daha münasiptir. Belki biraz utanırlar.
Ya hazmedemezlerse?
Bediüzzaman onlara hazım ilaçları da söyler.
Estağfurullah efendim.
Siz bilirsiniz.
İzninizle efendim. Duanızı bizden eksik etmeyin.
Hep dualarımdasın Said. Sen de eksik etme ama.
Baş üstüne efendim.
Molla Said, yaşının küçüklüğüne rağmen olgundur, vefalıdır, âli cenaptır, yüreklidir, yiğittir. Biraz farklı bir şekilde bütün ilim dünyasına meydan okumaktadır. Bitlis'e gelir.
Bediüzzaman dedikleri bu çocuk daha bir sene önce burada talebeydi. Şeyh Emin Efendi onu muhatap almazdı. Şimdi alim olmuş. Bir de Bediüzzaman olmuş. Gelmiş bizi ikaz ediyor. Şu kadere bak ya.
Neden zoruna gidiyor ki? Bir defa artık çocuk değil. Sonra ikaz etti de ne dedi?
Ne dedi? Sen uyuyorsun galiba.
Fesat doğuracak dedikoduların ilim ehline yakışmadığını, bilhassa gıybetin hiç yakışmadığını söyledi.
O ne karışıyor bizim işlerimize?
Dedikleri doğru değil mi? Yaşına değil de dediklerine baksak ne olur sanki? Hakikat söyleyene göre mi değer kazanır? Yoksa
Ben buna dayanamam kardeşim. Görmedin mi? Talebelerin, hocaların çoğu gıcık oldu. Acayip bozuldular.
bu bir hazımsızlık kardeşim. Hani biz ilim Çin'de bile olsa gidip alacaktık. Hemen yanımızdaki bir gençte olunca alınmaz mı yani?
Saçmalıyorsun sen, farkında mısın?
Kimin saçmaladığını Allah bilir. Nefisler çok diri olunca böyle oluyor işte. Molla Said'in bu işe karışması sadece gururumuza, nefsimize dokunuyor. Enaniyetimize ağır geliyor, hepsi bu.
İlim sahibindeki gurura gurur denmez.
Ya ne denir?
İzzet denir, izzet.
Asıl izzet, hakikati takdir edebilmektir dostum. Molla Said aslında bizi o izzet dediğin şeye davet ediyor. Yaptıklarınız yakışmıyor, izzetli davranın diyor. Ama işi nefis türküleriyle yorumlayınca tuhaf sonuçlara varıyoruz.
Ne demek istiyorsun? Açık söyler misin?
Hissi davranıyoruz. Gereksiz alınganlık yapıyoruz. Ve en çok da ilime ve ilim adamı kimliğine zarar veriyoruz. Bindiğimiz dalı kesiyoruz. Yanlış mı?
Bir defa Şeyh Emin Efendi'nin bulunduğu bir beldede o konuşamaz. Konuşmamalı.
Şimdi de Şeyh Emin Efendi'yi mi ona karşı kışkırtacaksın?
Ne alakası var? O burada hocaların hocası. Ona bunu şikayet edeceğim.
Peki ne diyeceksin?
Ben ne diyeceğimi çok iyi biliyorum.
Bitlis'teki alim ve talebeler gencecik bir delikanlının kendilerini ikaz etmesini hazmedemezler. Giderler, Bediüzzaman'ı Şeyh Emin Efendi'ye şikayet ederler.
Gittin, şikayet ettin de ne oldu? Başın göğe mi erdi?
Hoca haklı.
Ne dedi hoca?
O henüz çocuk olduğu için biz onu muhatap alamayız dedi.
Şimdi de hemen koş bunu Bediüzzaman'a duyur. Olmaz mı?
Duyururum duyurmam. Sana ne kardeşim? Kendi işine baksana sen. <laughs>
Haber Bediüzzaman'a erdirilir. Bediüzzaman bu sözlere hiç dayanamaz. Gelir Şeyh Emin Efendi'nin huzuruna çıkar.
Dördüncü bölümün sonu. Yarın yeni bölümde görüşmek üzere.
Burç Prodüksiyon.